Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına ben niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı arkadaşlar niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim. Tabii ki de hepimizin gönlünden geçirdiği bir sürü sıkıntı, bir sürü dert. Gerçekten herkesin hayattaki mücadelesi ve yaraları, hani her şey başka tabii ki de. Yüreğimizin yandığı bu günlerde birbirimize motive olabiliyoruz ve enerji verebiliyoruz. İnanın gönlümden geçirdiğim bu bütün pozitif enerjim sayenizde var oluyor ve devam ediyor olmaya da. O yüzden insan kaldım diye suçlu hissediyor mu? Evet. Ama aslında biz hayatımıza devam etmek zorunda olanlar olarak kendimizi suçlamayalım. Yine burada yine beraber birlik olma zamanı aslında. Çünkü psikolojik olarak gerçekten ciddi bir travma sebebi bir. İkincisi yaralar ciddi anlamda çok ileri seviyede. Yakınlarımdan, kendimden görüyorum, duyuyorum. Biz kalanlar psikolojik olarak büyük bir kaygı hali de yaşayarak kendimizde devam ettirmeye çalışıyoruz sürecimizi. Allah'ım yardım etsin. Oradaki herkes için dualarımız orada. Rabbim Allah rahmet eylesin. Giden canlarımız için hepimizin canı yandı. Çok doğru bir söz vardı orada. Kar bekliyorduk o hafta. Kor düştü diye. O yüzden bizler dualarımızı göndereceğiz. Elimizden geldiğince yardımlarımızı yapıyor olacağız ve kaldığımız yerden devam ediyor olacağız arkadaşlar. Duygularımı baştan söylemek istiyorum. Eleştirenler dahi olabiliyor. Çok haklılar. Oradan bakıldığı zaman, öyle görmek istedikleri zaman öyle de görünüyor tabii ki de. Ama ben şunu çok net biliyorum arkadaşlar. Özelden de çok mesaj alıyorum. Buket Hanım, biz sizden hadi enerji zamanı ne olur. Çok enerjiye ihtiyacımız var. Günlerce televizyonun başından kalkmadık. Geceli gündüzlü. İnanın günü kaçırıyor. Yani şey oluyorum. Çocuklar da tatil uzadığı için zorunlu bir durum olduğundan dolayı. Bugün nedir? Hangi gündür? Saat kaçtır? O kadar çok zaman kavramı hepimiz de yani o bocaladık ki. O yüzden umarım günden güne, zamandan zamana aslında şifalanıyor olacağız. İnşallah yaralarımız sarılıyor olacak. Siz de kendi derdinizle alakalı niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra gördüklerimi sizinle paylaşıyor olacağım.
Şimdi çok güzel bir sıçradı bu arada. Tam şuraya görüyorsunuzdur. Orada diyor ki senin beklediğin bir müjdeli haberin var. Senin beklediğin bir beklentin nedir senin beklentin? Kesinlikle maddiyatla alakalı, başvurularınla alakalı, dönüş geçtin mi sınavı, aldın mı dilekçeyi, odur budur bilmiyorum. Bir şekilde herkesin birbirinden başka hayatlar yaşadığımızı ve bunun kolektif açılımı olduğunu unutmayalım. Benim burada gördüğüm resmi süreç var çünkü. Belki de bir sertifika alacaksınızdır. Belki bir yerleşimdir o, belki de bir işte tapuydu, bilemedim. Birisi için boşanma belgesidir vesaire. Resmi işinizle bağlantılı olan süreçle ilgili çok net. Bu arada bildiğiniz horoz kafası da çıkmış. Yani alacağınız haberler var. Haber beklentiniz var. Haber veriyorsunuz. Haricinde adak da var. Küçük çaplı bir adak. Şu hafta olursa ben bir de şu, hani bakın koç adağı da değil üstelik. Hani küçük deriz ya kan akıtalım diye horoz kesilir, tavuk kesilir, neyse işte bir şey kesilir. Yani çok küçük büyükbaş hayvan değil bu. Bunun dışında şunu söylemek istiyorum aslında. Bir dileğinizin gerçekleşmesi an meselesi. Hayatınızda bir bilinmez evresini kesinlikle kendi kaygılarınızla daha da çoğaltmışsınız. Eli kulağında desem olur. Sadece hep derim asit dökersin fıkır fıkır kaynar ya. Çok yüreğinizin özellikle ne diyelim ona. Bugün değil arkadaşlar, şu bir haftadır yaşadığımız acıya bağlantılı olarak değil, onu kastetmiyorum. Bir haftayı da geçti o daire ama neticede son 10 gündür olan süreç değil bu. Bu olay tam olarak kendi yüreğinizdeki o senedi nasıl ödeyeceğiz, o sepeti nasıl veririz, işte o evi nasıl olur dediğiniz neyse, ben buradan çıkar mıyım, yeni işe girer miyim, o iş beni kabul eder mi? Var olan kaygılarınıza bağlı olan durumdan bahsetmekte burası. Haricinde arkadaşlar çok net güzel de peş peşe alacağınız haberler var. Burada o bilinmezlikleriniz tek tek aslında hayırlı bir süreçle bütünleşir diyorum size buradan net bir şekilde. Onun dışında şunu söylemek istiyorum size. Tabii ki de arkadaşlar, yani aslında benim buradan gördüğüm şu var ki çok karışık da olmuş. Sapla saman biraz karışmış. Yani şöyle, karşı taraf sizi celalli biriyle görüşüyorsunuz. Haberler temiz gelmiş, tamam evet alıyorsunuz güzel. Ama hani bir de üstünüze üstünüze yürüyorlar. Oysa ki haklı olan sizsiniz. İşte burada birazcık kişilerin arasında yaşanılan sapla saman karışımı Yani senin haklı olduğun yerle senin haksız olduğun yer aynı yer değil. Hani bunu bir ayır. Sen onu yapıyorsun da bunu yapıyor musun? O da değil gibi böyle bir sanki aranızda şey hali var gibi çıkmış. Daha doğrusu sizin de öfkeli olduğunuz konu başkayken haklı olduğunuz durumdan dolayı sanki bir karşı tarafın celalli hali de çıkmış ama haklı da, fakat demek istediğim tam olarak işte aynı durum değilken sapla saman karışmış durumu yaşanmış. Şimdi parasal bir konu aslında evinizden çıkacak para gibi görünüyor. Bir borç ödeyeceksinizdir, çıkar, bir eşya alacaksınızdır, çıkar. Evden, keseden çıkan bir para olarak verilmiş arkadaşlar bu. Bugününüze baktığım zaman tabii ki de yürekle alakalı ciddi sıkıntı edindiğiniz süreç çıkmış. Arkadaşlar bir belgeyi insanın tokat, tokat gibi yüzüne indiriyorsunuz. Bakın ayağınızı aşağı koymuşsunuz. O insan böyle bariz bir şekilde orada durmakta ve şey diyorsunuz. Hani net bir şekilde araba da var orada. Sanki araba alırsınız alamazsınız demişlerdir de almışsınızdır. Hani alamazdım, hani gidemezdim, hani yapamazdım. Ve tokat var, bayağı elinizi kaldırmışsınız. Hani tokat indirir gibi görünüyorsunuz. O yüzden de şundan çok net eminim arkadaşlar. O bir belge, elinizde bir tokat değil de o bariz bir belge durumu söz konusu. Belli ki sizin hayatınızda birilerine bir şey kanıtlayacağınız Şubat sonu kadardır. O kadar çok uzak değil. Hırçın bir kanarya, kartal hatta çıkmış. Kartallar, yani kartalın kanadını çok net ve pençesini çok net görüyorum. Bakın her ne yaşanmışsa siz bu işe aslında biraz da şey demişsiniz. Benim yanıma kar, yani kar bırakmayacağım o insanın yanına. Belki de var olan süreçlerle alakalı bariz bir haksızlığa göz yummadan bak görürsün her şeyi ortaya çıkartacağım hırsıdır. Çünkü şu anki yaşanılanlar biliyoruz arkadaşlar, bir şeyler oluyor, göz yumuluyor, o idare ediyor, bu susuyor derken sonuç böyle olabiliyor. İşte aslında burada biraz hepimizin de aydınlanması oldu diye düşünmekteyim. Şimdi bu aydınlanma doğrultusunda size şunu söylemek istiyorum. Her şeyden önce gerçekten sizin bu önümüzdeki Şubat sonunda bir şeyleri unutmamak, hakkının peşinden koşmak süreçleriniz var. Yani o kartal pençeleri çok net bir şekilde şeyde duruyor arkadaşlar.
Hali hazırda duruyor yani. Kopartırsınız o pençeyi söyleyeyim. Bir de bayağı kaygınız var. Karganız diyorum. Böyle kaygı gibi durmuş, hayalet gibi sanki çarşafı geçirirsin de çizgi film karakteri gibi çıkmış. Ruh gibi gezdiğiniz ya da ruh gibi olduğunuz dönemler tabii ki de şu an belki de bunu simgeliyordur. Çok güzel bir haberiniz yolda arkadaşlar. Mart sonunda, özellikle şu Şubat sonunda pençelerinizi salmadığınız olayınız her neyse şu Mart'ın sonunda çok net bir şekilde alırsınız. Hatta iki kişi de hiç ummuyormuş gibi bakıyor şurada. Hani aşağıdan yukarıya doğru bakıyorlar. Siz yukarıda tepedesiniz de ikilem sonrasında olmuşsunuz gibi çıkmış. O yüzden şunu söyleyebilirim size. Mart'ın sonunda kazanımınız gerçekten çok daha temiz diyebiliyorum. Kaygınız şu an yersiz. O imza atılmaz mı alınmaz mı diyorsunuz. Hayır, gayet de net alınır da atılır da sağlam da çıkar da işte muradınıza erersiniz de o imza sizin için neyse o olur arkadaşlar. İş imzası gibi vermiş mesela, kalabalık yerde kendinizi kanıtlamak gibi. Bildiğiniz bir hoparlör var, bir şeyleri birilerine bağıra bağıra anlatacaksınız. Daha doğrusu kendi hayatınızdaki durumu kanıtlamak durumu, kendinizi ispatlamak, işi iyi bilirliğinizi ya da işi iyi yaparlığınızı birilerine kanıtlamak, mülakattan geçmek ya da işte oradaki insanlara kendinizi dediğim gibi göstermekle bağlantılı da olabilecektir tabii ki de ama sonuç nasıl? Bakın çok da net güçlüsünüz. Şuradaki kalabalığa bakın, çok net birbirleriyle konuşan insanlar var. Sağ taraftakiler sizse sol taraftakiler güçsüz bir grup insan. O yüzden burada Hıdıroğulları, Seferoğulları, Tellioğulları, Odoğulları falan desek bile karşıt geldiğiniz bir gruba karşılık sonuç sizin aslında iradenizle, gücünüzle dimdik ayakta kaldığınızı göstermekte. Evlilik aşk hayatıyla alakalı barışır mıyım, ayrılır mıyım, boşanır mıyım, evlenir miyim, barışır işte nişanlı yapar mıyız, söz yapar mıyız, istemeye gelirler mi, istemeye gidebilir miyiz? Bunun için sizin hayatınızda hangi aşamadaysanız ama sizin niyetinizdir ama evladınızın niyeti nedir bilmiyorum. Burada güzel bir kalabalık var çünkü o kalabalıktaki insanlar gayet sakin çıkmışlar. Daha öncesinde anlaşamayan aile birliğiniz, beraberliğiniz vardır. Aile büyükleri devreye girer ve karışırsınız. Ama bilin ki arkadaşlar sakin, sakin yani sakinlemiş bir grup insan. Boşanmazsınız, barışırsınız, istemeye gidilir, her şekilde olur. Hatta önleri çok açık. Dolayısıyla bu beraberlikleri devam edecek bir çiftten bahsediyoruz. Level atlarsınız. Nişan, söz, düğün, dernek neyse bu hayatınızdaki kişiyle alakalı süreciniz net bir şekilde yürür gider diyorum arkadaşlar. Bunun dışında şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de arkadaşlar şöyle bir gerçek var ki Yani gerçekten sizin ev hayatınızla da alakalı bir sakinlik söz konusu. Sanki iş hayatınızdaki bazı anlaşmazlıklar hayatınızda belirsizliklere yol açmış da bu kadar çok kaygılıymışsınız da işteki hazırlık, yani hali hazırda işteki kazanımınız sonrasında var olan huzurlu süreciniz aile içerisindeki ilişkilerinize de pozitif yansıyor. Evlilik veya aşk hayatınızla bağlantılı da pozitif yansıyor diyebiliyorum. Hani derseniz ki hayat, kader ne zaman hani değişir mi değişir. Gelecekten ümidinizi hiçbir zaman kesmeyin. Yeni bir sayfanız söz konusu. Biraz olur mu olmaz mı demeleriniz gerçekten kendi içinizde de kendi kendinize de yaptığınız vesveselerle bağlantılı. Kısmetli bir insan olduğunuzu söyleyebilirim. Sizi seven insanlarla berabersiniz bir. İkincisi sevdiğiniz işi yapacaksınız ve kendinizi kanıtlayacaksınız. Üçüncüsü iş bağlantılı sıkıntılarınızın sonuna geldiğiniz takdirde de hayatınıza, aile hayatınıza şöyle bir huzur da gelecek diyebiliyorum arkadaşlar. Ekstra söyleyebileceğim bir şey yok. Güzel bir anahtar çıkmış. Bu da çözüm demektir. Dediğim gibi yeni bir başlangıç, ilişkide, evde yeni bir başlangıç. Keza iş hayatınızla ilgili bu depresyondaydım, eyvah ben ne yapacağım, nasıl bir çözerim, o olur mu dediğiniz her ne ise bu sıkıntı çektiğiniz ya da olmaz mı diye kendi kendinize içinizin içini yediği kaygılı halleriniz neyse arkadaşlar, bilin ki süreç sizin adınıza güzel ilerleyecek. Kısmetlisiniz, önünüz açık, enerjiyi sevdim, güzel şeyler sizin olsun diyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdilik sadece tek video ile devam ediyorum. <sighs> Arkadaşlar bunu da değiştiriyor olacağız önümüzdeki süreçlerde. Çocukların da artık sıkılarak, hatta bir an evvel okulumuz olsun o durumları, yani biz diyorum ya hayatta kalanlar olarak maalesef kaldık diye mi bakmalıyız? Yoksa kalıp da daha mı dik durmaya çalışmalıyız? Hala biz de arada kalmışken çocukların canını sıkılmasına ne diyelim ki biz yetişkinler olarak bile ruhumuz taşıyor bedenimizden arkadaşlar, kalbimiz taşıyor. O yüzden çocukların da düzenleri bütün hepimizin hayatlarında bu maalesef acılı süreç etkili de olumsuz anlamda. O yüzden önümüzdeki süreçte herhalde normal rutinimize dönebiliriz diye düşünmekteyim. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni katılan arkadaşlarımız olabilir mi? Umarım oluyordur diyorum. Çünkü inanın böyle ben yorumlara baktığımda ay o da gelmiş, çok şükür bu da yazmış. O hani sesinizi soluğunuzu duydum. Acaba deprem bölgesinde miydiler dediğim o kadar çok takipçim oldu ki inanın. Hepiniz çok kıymetlisiniz arkadaşlar.
Güzel şeyler yaşayalım diyorum. Her zaman dediğim gibi umudunuzu yitirmeyin. Yarınlar bize bir çıkış kapısı mutlaka açacak. Bugünlerden sonrasını bile açacak. Emin olun, bakın göreceksiniz. Bunun dışında tabii ki de başta sağlık ve hep diyorum ya ben sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza ne kadar önemliymiş değil mi psikolojik sağlığınız? Şu an hepimiz psikolojik olarak negatif durumdayız, o kesin. Ama bugünkü derdiniz nedir bilmiyorum. Kim yaşatmıştır inanın bilmiyorum ama şuna da emin olun, olur mu? İnsanoğlu beddua etmeye gerek sizin, gerek görmeksizin karşı tarafa yaşattığının karşılığını aynısını yaşamadan göçmeyecek. Bu dünyadan çıkış yolu yok. O yüzden bilin ki sizi yaşatan her kimse ve neyi yaşattı ise karşılığını mutlaka yaşayacak. Bir sonraki açılıma kadar en büyük zenginliğimiz sağlığımız arkadaşlar. Gerçekten kendinize çok iyi bakın. Hepiniz sağlıkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.